Bu videoda 22 farklı şirketi bilanço beklentileriyle beraber yorumlamaya çalışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Ağustos ayının ilk haftasında Şişecam'ın bilançosunu açıklaması bekleniyor. Aracı kurumların ortalama kar beklentisi 4 milyar TL seviyesinde. Bu da bir önceki çeyreğe göre %12'lik bir artış demek. Şişecam'ın 4 yıllık ortalama FK'sı 6.2, mevcut FK'sı 5.7. Bilanço beklentiler dahilinde gelirse FK'nın 4.7 seviyelerine inmesi beklenir. FK oranı açısından şirket makul duruyor. Arkadaşlar, Şişecam benim en beğendiğim şirketlerden biri. Uzun vadeli yatırım açısından şişe ile ilgili sorular alıyorum. Kısaca şöyle söyleyebilirim, eğer vadeniz 3-4 yıl üzerindeyse her fiyat seviyesinden Şişecam bence alınabilir. Tüpraş portföyüme eklediğim en yeni hisse senedi. Bir hafta önce 22 Temmuz'da 248 TL fiyat ile aldım. Bilançosunu 11 Ağustos tarihinde açıklaması bekleniyor. Aracı kurumların ortalama kar beklentisi 6.8 milyar TL seviyesinde. %666 gibi çok ciddi bir oranda artış. Tüpraş için geçen çeyrekte yüksek bir kar beklentisi vardı fakat karşılayamadı. Bu çeyrek ise benim de hesaplarım bu beklentiyi karşılayacağı yönünde. O nedenle portföyüme ekledim. Ayrıca teknik anlamda da yeni bir yükselişe başlamak için uygun bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Mevcut FK'ya baktığımızda hemen hemen 4 yıllık ortalamasında olduğunu görebiliyoruz. Eğer bilanço beklentileri karşılarsa FK 6.5'un altına inebilir ki bu seviye Tüpraş için anormal derecede düşük. Yani çok ciddi bir ucuzluğa işaret ediyor. Bu denli iyi bilanço beklentisinin sebebi ürün marjlarındaki yüksek karlılık. Gerçekten şu an petrol rafinerileri tabiri caizse para basıyorlar. Ciddi oranda yükselmiş marjları var. ABD Başkanı Biden'ın geçenlerde gündeme getirdiği konu da buydu. Petrol rafinerilerinin marjlarının azalması gerektiğini söyledi. Bir başka videoda belki detaylı Tüpraş incelemesi yaparız. Çok fazla hisse var, o yüzden devam edelim. Ereğli'de yüksek kar beklentisi korunuyor ki zaten bu bekleniyordu. Çelik fiyatlarındaki azalışlar henüz Ereğli'nin bilançosuna doğrudan yansımadı. Asıl problem bu bilançodan sonra başlayacak. Ereğli ucuz mu? Evet ucuz. Ama gelecek açısından demir çelik sektörüne olumlu bakmıyorum. Ya da şöyle söyleyeyim, olumlu bakmamı gerektirecek elimde hiçbir veri yok. Ama bu dönemde eğer bir çelik hissesi alacak olsaydım bu ya yüksek temettüsü nedeniyle Ereğli ya da katma değerli işler yapan yükselen çelik gibi şirketler olurdu. Coca-Cola'ya geçtiğimizde çok ciddi bir kar artışı bekleniyor. Gerekçe talep büyümesinin devam etmesi ve Özbekistan operasyonunun katkısı. Bilançolar beklentiler dahilinde gelirse şirketin FK oranı da 4 yıllık ortalamalarına dönecek. Coca-Cola özelinde şunu söyleyebilirim. Uzun vadeli yatırım açısından Şişecam çok önde demiştim ya. Coca-Cola da güvenli tercih noktasında öne çıkıyor. Ben borsada para kaybetmek, ciddi zararlar görmek istemiyorum. Önceliğim bu diyorsanız Coca-Cola doğru bir tercih olabilir. Ülkemizin bir diğer içecek firması olan Anadolu Efes'in de bilançosunu 10 Ağustos'ta açıklaması bekleniyor. Aracı kurumların 971 milyon TL'lik ortalama kar beklentisi var. Geçtiğimiz çeyrek firma zarar açıkladığı için yüzdesel bir değişimden bahsedemiyoruz. Şirket FK rasyosunda ortalamalarına göre pahalı fiyatlanıyor. Bilanço sonrasında bile bu pahalılık devam edecek gibi görünüyor. Migros için 200 milyon TL'lik net kar bekleniyor. Artış oranı %143. Gerekçe yüksek gıda enflasyonu ve online satışlarda güçlü trend. Bilanço beklentilere paralel gelirse FK oranında bir miktar iskontolu bir görünüm oluşabilir. Marketlerden devam edelim. Ağustos'un ikinci haftasında şok marketlerin bilanço açıklaması bekleniyor. Ortalama beklenti 321 milyon TL ile bir önceki çeyreğe göre %25'lik bir artış. Bilanço beklenildiği gibi gelirse FK 12'nin altına düşebilir ki bu oran şok için son 4 yılda görülmemiş bir değer. Özellikle hareketli geçen yaz döneminin şok marketlerin işine yarayacağını düşünüyorum. Çünkü yazlık bölgelerde market sayıları epey fazla. BİM'e geçtiğimizde onda da %21'lik kar artışı bekleniyor. Mevcutta zaten ortalamaların altında FK ile fiyatlanan şirket bilanço sonrası daha da iskontolu hale gelebilir. Bildiğiniz gibi benim de BİM yatırımım var. Bu yılın başında 66 TL'den almıştım. Akabinde elimdekilerin yarısından fazlasını Mart ayında 83 TL fiyat ile satmıştım. Çünkü o tarihte zincir marketler için ikinci bir soruşturma başlamıştı. Bu soruşturmanın Eylül'de sonuçlanması bekleniyor. Çok beğendiğim ve uygun fiyatlandığını da düşündüğüm bir sektör olmasına rağmen bu nedenle ben ilave alım yapmıyorum ama soruşturma sonrası güzel fırsatlar oluşabilir. Yatırımı olanların ya da yatırım yapmayı düşünenlerin bu soruşturmayı takip etmesinde fayda var. Petkim için bir önceki çeyreğe göre %25'lik bir kar daralması bekleniyor. 4 yıllık ortalama FK'larının çok altında fiyatlanan şirket için bu oran beklentiler gerçekleşirse bilanço sonrasında da değişmeyecek gibi görünüyor. Arkadaşlar Petkim gerçekten ucuz, iyi de bir şirket ama önünde problemler var. Özellikle şu fabrika bakımı artık bir an önce bence gerçekleşmeli. Ancak ondan sonra bu hissede yükselişler belki görebiliriz diye düşünüyorum. Tekfen Holding en iyi bilanço beklentisine sahip şirketlerden biri. %587'lik bir kar artışı bekleniyor. Buna benzer bir beklenti geçen sefer de vardı ama özellikle maliyet aşımları için ayrılan karşılıklar nedeniyle gerçekleşmemişti. Bu çeyrekte beklentinin gerçekleşme ihtimali daha kuvvetli. Gerekçe taahhüt segmentinde maliyet aşımlarına yönelik karşılık ayrılmaması öngörüsü ve gübre segmentinde büyüme. Beklentiler gerçekleşirse bilanço sonrası bir miktar iskontolu hale gelecek gibi görünüyor. Medikal Park için çok iyi bir bilanço dönemi bekleniyor. Geçtiğimiz çeyreğe göre %406 oranında bir artış. Elbette hastane pay satışlarından kaynaklanan ek gelirin bunda payı büyük. Öte yandan hastane işinin ben de karlı bir iş olduğunu düşünüyorum ve geleceği var. Aselsan'da da geçen çeyreğe benzer bir bilanço beklentisi bulunuyor. FK 6.7'den 6.3'e inecek gibi görünüyor beklentiler gerçekleşirse. Aselsan'da iyi bir oluşum ama ciddi bir yükseliş yapması için biraz daha zamana ihtiyacı var gibi görünüyor.
Aygaz yine iyi bilanço beklenen şirketlerden biri. Geçtiğimiz çeyreğe göre %156 oranında karını arttırması bekleniyor. Gerekçe LPG fiyatlarındaki artış ve iştiraki Tüpraş'ın güçlü katkısı. FK oranında bir miktar iskonto görünüyor. Enka İnşaat bu bilanço döneminde zarar etmesi beklenen şirketlerden. 647 milyon TL zarar bekleniyor. FK oranında zaten pahalı olan şirket beklentiler gerçekleştiği takdirde daha pahalı olacak gibi görünüyor. Zarar gerekçesi ise Eurobond ve hisse senedi yatırımlarına ilişkin kayıplar. Ülker Gıda bir diğer zarar etmesi beklenen şirket. 296 milyon TL zarar. Arkadaşlar Ülker değişik bir şirket. Önem Gıda'nın alınması Ülker'i çok yıprattı. Ayrıca karlarını bir fonda değerlendiriyorlar ve o fonun ne yaptığı da bir tartışma konusu. Öte yandan esas faaliyet karlarını ise beğeniyorum. Bir noktada bu faaliyet karı elbette net karı yansıyacaktır diye bekliyorum. Eğer aracı kurumların beklediği gibi zarar açıklarsa negatif seyrini sürdürebilir. Kar göndermesi durumunda ise bir ralli başlatabilecek potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Bilançosu yakından takip edilmeli. Alarko Holding de yine karlılığı devam ettiren şirketlerden biri. %73'lük bir kar artışı bekleniyor. Gerekçe artan elektrik fiyatlarından olumlu etkilenmesi. Alarko için şunu söyleyebilirim, evet çok karlı bir şirket, 2022 sonuna kadar da bu karlılığı sürdürebilir. Fakat araştırılması gereken iki nokta var. Bir, bu karlılığını 2023'e taşıyabilir mi? İki, bu karlılık nedenle fiyatlandı? Çünkü gerçekten bir süredir ciddi bir yükseliş gerçekleştirdi. Çimsa için bir önceki çeyreğe göre %110'luk bir kar artışı bekleniyor. 253 milyon TL. Fakat geçen sene aynı dönem 420 milyon TL gibi çok güçlü bir kar açıklamıştı. O nedenle beklentiler gerçekleşirse FK oranı 5.1'den 6.19'a yükselecek. Bu arada Çimsa çimento sektöründe en beğendiğim firmalardan biri. Logo Yazılım da benzer şekilde bilişim sektörü özelinde en beğendiğim firmalardan biri. %38'lik çeyreksel kar artışı bekleniyor. FK oranında kendi ortalamalarına göre ucuz fiyatlanan hissede bilanço sonrası bir miktar iskonto daha görebiliriz. Logo dediğim gibi beğendiğim bir firma ama enflasyonu lehine kullanma potansiyeli düşük bir sektörde yer alıyor. İletişim, yazılım ve teknoloji sektörleri enflasyonist bir ortamda öncelikle tercih edilecek sektörlerden değil. Hem küreselde hem ülkemizde enflasyonda yavaşlamalar gözlenirse Logo gibi şirketler tekrar ön plana çıkabilir ki bu da muhtemelen 2023'ten önce olmaz diye düşünüyorum. Yataş için %35'lik çeyreksel kar artışı bekleniyor. 117 milyon TL. Beni takip edenler zaten biliyor, bu yılın Mart ayından beri Borsa İstanbul hisse senedi portföyümün büyük bir bölümü Yataş'ta. 10 TL fiyat seviyelerinden toplamıştım. Bilanço beklentileri anlamında da bir problem görünmüyor. Şirket neredeyse tüm parametrelerde ucuz fiyatlanıyordu. Bilanço sonrası da öyle kalmaya devam edecek gibi duruyor.
Aksa Enerji'de bir önceki çeyreğe göre %20 oranında bir kar artışı bekleniyor. 1.410 milyar TL. Bilanço sonrasında şirket FK oranında bir miktar iskontolu hale gelecek gibi görünüyor. Kordsa portföyümde olmasa da benim Borsa İstanbul'da en beğendiğim şirketlerden biri ama zayıf bir bilanço dönemi bekleniyor. Ortalama beklenti 348 milyon TL ile bir önceki çeyreğe göre karını %17 oranında azaltması. Son dönemde zayıf performans göstermesinin nedeni bu. Son 4 yıllık ortalamasına göre ucuz fiyatlanan şirket bilanço sonrası iskonto oranını bir miktar daha arttıracak gibi görünüyor. 40-42 TL fiyat seviyelerinden Kordsa'nın bir dip oluşturabileceğini ve sonra yükselişine devam edebileceğini düşünüyorum. 11 Ağustos'ta bilançosunu açıklaması beklenen Sabancı Holding'e baktığımızda karında bir önceki çeyreğe göre %8'lik bir daralma bekleniyor. Fakat 7,5 milyar TL çok ciddi bir para. Geçtiğimiz yılın aynı dönemi ile kıyaslarsak %444 oranında bir artış demek. Zaten bu nedenle de FK oranı 1.65 gibi Sabancı Holding için tarihi bir dip noktaya gelecek gibi duruyor. Sabancı Holding karına göre çok ama çok ucuz fiyatlanıyordu ve bu ucuzluk bu bilanço ile artarak devam edecek gibi görünüyor. Özellikle Akbank'ın Sabancı Holding'deki payının yüksek olması ve bankacılık sektörünün önünde riskler bulunması nedeniyle hissede yükselişler sınırlanıyor. Öte yandan geri alım programı olması da düşüşleri yumuşatıyor. Böylelikle 22 hisse senedini beklentiler ile beraber yorumlayarak bilanço dönemi öncesinde bir hazırlık çalışması yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Artık bundan sonra detaylı bilanço analizlerine başlıyoruz. Takipte kalın. Herkese mutlu, sağlıklı ve bol kazançlı bir hafta diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.